Kamp Yolcusu kanalından herkese merhaba. Bu bölümde Kapıdağ Yarımadası'nı dolaşıyoruz ve ilk durağımız olan Kyzikos antik kenti. Milattan önce altı bin yıllara kadar dayanan bu yerleşim yerini hep birlikte inceleyeceğiz, gezeceğiz. Haydi bakalım.
Tarih ve arkeoloji kitaplarının izini sürdüğü bir kentten çok daha fazlasını içinde barındıran Kyzikos, ilk çağlardan Helen medeniyetine, Roma'nın ihtişamlı yükselişinden Bizans'ın kuruluşuna birçok tarihi olaya tanıklık etmiştir. Kentin genel uğraşı ticarettir. Deniz ticaretini elinde bulunduran Kyzikos, üç adet limanı iki yüz ticaret gemisini barındırabilecek şekilde inşa edilmiştir. Bu özelliği de kentin kalabalık nüfusunu ve refah düzeyini gösteriyordu. Milattan önce dördüncü yüzyılın ortalarında bölge ticaretinin kontrolünü elinde bulunduran kentin para birimi stater değer kazanarak diğer para birimleri içinde de bir değer ölçütü durumuna gelmiştir.
Burada bırakılmış, onu da
bin dokuz yüz doksan yılında başlatılan kazı çalışmaları iki bin altı yılında hızlandırılmıştır.
Kyzikos Antik Erdek'te bulunan burası arkadaşlar.
Daha sonra duraklayan çalışmalar Temmuz iki bin yirmi dört yılında tekrar başlamıştır.
En bilinen özelliği bulunan bulgularda
Kazı çalışmaları sırasında bulunan eserler Bandırma Müzesi'nde sergilenmektedir. Bunların arasında en ilginç olanı koku şişeleridir.
ilgili parfüm şişeleri
Buradan da anlaşılmaktadır ki o dönemde kentte parfüm üretimi gerçekleştirilmiştir.
Kyzikos Antik Kenti'nde şu an dolaşıyoruz. Ee, burası çok fazla böyle bir düzen yok. Sadece çıkan e, o döneme ait eserler bu şekilde e, parça parça konumlandırılmış, e, düzenlenmemiş. Ama burada bulunan diğer e, sikke ve e, madeni eşyaları Bandırma e, Müzesi'nde sergileniyor. Orada da izleyebilirsiniz. Gidip ziyaret edebilirsiniz. Dolaşmaya, çıkan materyallere bakmaya devam edeceğiz.
Kyzikos antik kenti e, Hadrian Tapınağı bulunmaktaymış. E, şu görmüş olduğunuz e, arka tarafında kemerler vardı. Bu basamaklar da muhtemelen o tapınağın e, alt zeminini oluşturuyordu. Burası milattan sonra yüz on yedi yılda meydana gelen depremle yıkılmış. E, daha sonra kent tarihten silinmiştir. Bizi takip edip beğenmeyi unutmayın.